Evet çocuklar, tekrardan merhaba. Ee, mevsimler ve iklim konusunu işliyorduk. Mevsimleri zaten bahsettik. Diğer konumuz iklim ve hava hareketleri. Şimdi çocuklar, iklim ve hava hareketlerinde ilk olarak hava hareketlerinden bahsedelim. Hava hareketlerinde de havanın içerdiği gaz oranlarını ilk önce söyleyelim. yüzde yirmi bir oksijen, yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde bir diğer gazlar şeklinde havada bulunan gaz tanecikleri vardır. Şimdi hava olaylarına girerken çocuklar duyduğunu biliyorsunuzdur zaten: yağmur, sis, kar, rüzgar, fırtına, güneşli, ne bileyim işte karlı, don, bakın burada yağmurlu vesaire. Bunların hepsi nedir? Hava olaylarıdır. Şimdi hava olaylarına girerken örneğin İstanbul'da hava yarın diyelim ki kar yağışlı olarak bekleniyor. Genellikle hava durumlarında ne, nasıl söylenir? İşte hava yarın kar yağışlı ya da yağmurlu ya da güneşli olması bekleniyor. Birinci olarak çocuklar, hava durumlarından da bildiğimiz üzere genellikle nasıldır? Hava olayları tahmini olarak söylenir. Bekleniyor ya da beklenmektedir şeklinde söylenir. Çünkü kesin olarak bu bilinmez. Yani farklı da çıkabilir, yanılma payı da olabiliyor. Birincisi olarak tahmin hava olaylarında olan bir şey. İkinci olarak ise çocuklar, örneğin İstanbul Sultanbeyli'de örneği iyice küçültelim. Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde bir bakıyoruz yağmur yağıyor. Fakat e, Adil Mahallesi'nde ise hava güneşli. Şimdi baktığımız zaman küçük bölgeler şeklinde e, hava olayları farklılık gösterebiliyor. Yani Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde yağmur yağıyor, Adil Mahallesi'nde güneş açmış. Baktığım zaman çok dar bir bölgeden bahsediyor. O zaman hava olayları küçük bölge şeklinde, yani her bölgede farklılık gösteriyor diyebilir miyiz? Deriz. Ya da Cumhuriyet Ortaokulu'nun olduğu yerde kar yağıyor. İşte Ali Kuşçu'nun olduğu yerde hava gayet güneşli. Güllük gülistan. Ne demek? Küçük bölgeler arasında bile hava olayları farklılık gösteriyor. İkinci olarak önemli noktamız bu. Birinci olarak tahmin, ikinci olarak küçük ve dar bölgelerde hava olaylarından genellikle söz edeceğiz. Hava olaylarının oluşabilmesi için e, biz daha çok şunlardan faydalanacağız. Yüksek basınç alanı ve alçak basınç alanı. Şimdi e, hava olaylarından en önemli kısım çocuklar burası. Yüksek basınç alanı ile alçak basınç alanı. Bu noktadan e, L G S'de soru bekliyoruz. Büyük bir ihtimal geleceğini düşünüyorum ben. Şimdi yüksek basınç alanı nedir? Alçak basınç alanı nedir? Bakın şurada ilk önce şunu bileceksiniz çocuklar. Yüksek basınç alanı soğuk, alçak basınç alanı sıcaktır.
Ee, bunları bildikten sonra yorum yapmak gayet kolay olacaktır. Şimdi havanın soğuk olduğunu düşünün. Hava soğuk olduğu zaman şöyle bizim formülümüz vardı. D eşittir M bölü V. Nedir? Yoğunluk eşittir kütle bölü hacim. Şimdi hava soğuk olduğu zaman beşinci sınıftan bilgilerinizi hatırlayın. Ee, yoğun e, hacim ne olacak? Hava soğuk olduğu için küçülecek. Biz buna ne demiştik? Büzüşme demiştik. Hacim küçüldüğü zaman şuradaki matematiksel işlemden yoğunluk ne yapacak? Artacak. Yine beşinci ya da altıncı sınıfta öğrenmiştiniz. Ee, yoğunluğu büyük olan ne olur? Hep aşağıya doğru iner. Bakın bunu örneğin suyun içine demir para attığınız zaman nasıl demir paranın yerin e, suyun dibine batması gibi. Burada da gaz taneciklerinin yoğunluğu arttığı için aşağıya doğru hareket edecek. Ve gaz taneciklerin hepsi aşağıya doğru hareket edeceği için bu noktalarda ne olacak? Bir çok fazla gaz taneciği oluşacak ve buna biz ne diyeceğiz? Yüksek basınç alanı diyeceğiz. Diğerine geçelim. Alçak basınç alanı en önemli nokta neydi ilk önce bileceğimiz? Havanın sıcak olmasıydı. Alçak basınç alanındaki hemen şu formülümüzü yazalım. D eşittir M bölü V. Hava sıcak. Sıcak olan ortamda ne olur? Genleşme olur. Genleşme ne demek çocuklar? Yoğunluğun, e, şey pardon, hacmin artması demektir. Hacim arttığı zaman yoğunluk ne yapacak? Azalacak. Yoğunluğu az olan madde her zaman ne yapardı? Yukarıda kalırdı. Yukarıya doğru hareket ederdi. Şimdi buradaki gaz taneciklerinin hepsinin yukarıya doğru gittiğini düşünürsek bu noktadaki alan ne olacak? Alçak basınç alanı olacak. Yani o noktadaki gaz tanecikleri azaldığı için orada alçak basınç alanı oluşacak. Başka ne söyleyebiliriz? Yüksek basınç alanında bakın aşağıya doğru hareket ediyor gaz tanecikleri. Burada yüksek basınç alanında alçaltıcı hava hareketleri görülüyor diyebiliriz. Alçak basınç alanında da yine yükseltici hava olayları gözükür diyebiliriz. Şimdi alçak basınç alanında diğer bir ifade de şu. Hava sıcak olacağı zaman çocuklar gaz tanecikleri ne yapacak? Yukarıya doğru çıkacak, buharlaşacak vesaire. Burada o zaman yağmur olayı gözükebilir mi? Gözükebilir. Hava kapalı olabilir mi? Olabilir. Yüksek basınç alanında hava soğuk ama hava soğuk olduğu zaman illa aklınıza kar, yağmur gibi şeyler gelmesin. Yüksek basınç alanında hava daha çok böyle açık, güneşli ve bulutsuz olması beklenir. Alçak basınç alanında da bulut, yağmur gibi, e, yoğuşma gibi hava olayları beklenir.
Şimdi burada diğer bir önemli nokta çocuklar rüzgar. Rüzgar nedir çocuklar? Basınç farkından dolayı oluşan hava olayıdır. Rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına yatay harekettir. Bu her zaman böyledir. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay hava akımına rüzgar denir. Ee, rüzgar daima, bir daha söylüyorum, yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru e, hareket eder. Basınç farkı ne kadar fazla olursa rüzgarın şiddeti de o kadar fazla olur. E, rüzgarın hızını da neyle ölçebiliyorduk? Anemometre ile rüzgarın hızını da ölçebiliyorduk. E, rüzgar oluşumundan başka ne söyleyebiliriz? Dünyanın günlük dönüş hareketi devam ettiği sürece rüzgar da devam edecektir. Dediğim gibi buradan bir tane soru bekliyorum. Burası önemli. Şu kısmı dikkatli bir şekilde öğrenirseniz buradan soru kaçırmazsınız. Devam edelim. Hava olaylarında altı tane hava olayı var. Ee, buradan da soru gelebilir. Genellikle sorularda gökyüzüne yakın yerlerde ve yeryüzüne yakın yerlerde şeklinde soruluyor. Bizim birkaç denememizde de çıkmıştı. Yeryüzüne yakın yerde üç tane var. Çiğ, kırağı ve sis. Gökyüzüne yakın yerlerde de üç tane var. Yağmur, kar ve dolu. Zaten yağmur, kar, dolu, çiğ, kırağı ve sis, bunların neler olduğunu biliyorsunuz. Önem, en önemli nokta yeryüzüne yakın olması ve gökyüzüne yakın olması şeklinde birazcık daha ayırt edici bir soru gelebilir. Bu ikisinin farkını bilmemiz gerekiyor. Devam edelim. İklim ve hava olaylarını, hava olaylarını konuşmuştuk zaten. Belirli bir yerde İstanbul örneğini vermiştik. Sultanbeyli Mehmet Akif Ersoy, işte Adil Mahallesi örneğini vermiştik. Bunlar günlük ve haftalık olarak değişebiliyor dedik. Hava olayları genellikle ne dedik? Diğer bir önemli noktamız tahmindi. En önemli noktalar bu ikisiydi. Güneş, rüzgarlı, yağmurlu, zaten hava olaylarından bahsediyoruz. Bunlar şeklinde olabilir. İklim olayı ise çocuklar bambaşka bir şey. İklim olayı geniş bölgelerde. Zaten Türkiye'de üç tane iklim var. Nedir? Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi ve karasal iklim. Şimdi iklim hava olaylarının otuz beş, kırk ya da bakın burada yirmi beş otuz yazmış. yirmi beş otuz yıllık hava olaylarının, meteorolojik olaylarının ortalamasıdır. İklim e, genellikle bellidir, kesindir. Yani oradaki iklim, örnek veriyorum, Antalya'daki iklim Akdeniz iklimidir. Bu kesindir yani. Bu bunda değişen bir şey yok. Ya da Erzurum'daki karasal iklimdir, Karadeniz'de, Trabzon'da Karadeniz iklimidir vesaire gibi. Bunlar net, kesin olaylardır. Çok uzun zaman içinde hava olaylarının ortalaması şeklinde alınır ve bu bilinir. İklimle uğraşan insanlar klimatologtur. İklim bilimi ise klimatolojidir. Burada da onu söylememişiz. Hemen hatırlatayım. Hava olaylarıyla ilgili olan bilim dalı meteoroloji. Bunlarla uğraşan bilim adamlarımız ise meteorologtur.
Şimdi e, bundan sonra güncel bir konu küresel iklim değişikliği. Biliyorsunuz iklim değişikliği bu aralar moda. İklim değişikliğinden e, zarar gören en en fazla zarar gören ülkeler başında Türkiye'de gelecek. E, küresel iklim değişikliğinde çocuklar bakın şurada bir güneş var görüyorsunuz. Dünyaya güneş ışınlarını gönderiyor. Dalga boyları bakın buradan geliyor. Şu noktadan güneş ışığın bazıları dışarıya doğru çıkacak. Çünkü dünya güneş ışığının belli bir kısmının emilimini gerçekleştirecek ama belli bir kısmı da ne yapacak? Dünyadan yansıyıp tekrar uzay boşluğuna doğru hareket edecek. Fakat şurada bir katman var çocuklar. Burada karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit, ne bileyim kloroflorokarbon, metan gazı vesaire bunlar ne yapacak? Buradan bu güneş ışınlarının gitmesini engelleyecek. Dolayısıyla dünyanın sıcaklık ortalaması bir, iki, üç derece şeklinde artabilir. Çünkü bu güneş ışığının gitmesini sera gazları etki, e, engelliyor. Şimdi çocuklar güneş ışığının engellendiği zaman iki derece bile e, dünyanın sıcaklığının artması demek, su sıkıntılarının başlaması demek. İşte dünyanın sıcaklık ortalamasının beş derece artması demek, aşırı sellerin vesaire e, okyanusların seviyesinin çok yükselmesi demek. Okyanusların seviyesi yükseldiği zaman ki zaten dünyadaki kara parçalarının muazzam bir seviyede azalması demek vesaire, o demek bu demek, yani açıkçası felaket demek. Küresel ısınmanın en önemli olayları bu sera gazıdır. Sera gazını e, işte Kyoto protokolünde bilmiyorum olası çözümler hakkında konuştular. Karbon ayak izini azaltmak için elinden geleni yaptılar ama çok da fazla burada yani görünen o ki çok da fazla etkisi olmamış. Dünyanın iklim değişikliği hızlı bir şekilde devam ediyor. E, bakın burada zaten Kuzey Kutbu'nda yaşayan canlıların dünyanın erimesi, işte bakın ne kadar küçücük bir yere sıkışmışlar. Bu da gayet net bir şekilde güzel bir şekil olmuş. Burada gösteriyor bize. Bunu engellememiz için e, daha az enerji kullanması gerekiyor. İnsanların fosil yakıtların muazzam seviyede azaltılması gerekiyor. Dünyanın hava kirliliğinin, azot kirliliğinin, kükürt kirliliğinin, karbon kirliliğinin azalması için fosil yakıtlarının azalması gerekiyor. Kullanımı, e, fabrikaların filtre takılması gerekiyor. Hatta özellikle ve özellikle güneş enerjisi Yenilenebilir enerji kaynağı yönelmemiz gerekiyor ki bu küresel ısınmayı belasından bir an önce kurtulalım. Yoksa bunun sonucunda aşırı kuraklaşma, çölleşme, sel, yani bir sürü erozyon, felaketler bizi bekliyor. Umarım bundan da bir an önce büyük devletler anlaşır. Bu olayları bir an önce sona erdirmek için elinden geleni yaparlar. İkinci kısımda iklim ve hava hareketleri bu. Buradan daha da fazla bahsedeceğim bir şey yok. Dinlediğiniz için çocuklara çok teşekkür ediyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.